İsrail ve Amerika'nın önemli bir oyunu Gazze dramının, işte Gazze trajedisinin şiddetli boyutlarını arttırabilmek. Sebebi şu: insanlar Gazze'nin dramıyla uğraşırken Mescid-i Aksa'yı dert edinmesinler. Mescid-i Aksa davasını dert edinmedikleri takdirde, yönlerini Mescid-i Aksa'ya dönmedikleri takdirde şuurlu olmayacaklarının farkındalar. Gazze'de şiddeti arttırabildikçe arttırıyorlar. Müslümanlar da Gazze'ye sessiz kaldıkça, yöneticilerini kastediyorum, Gazze'ye sessiz kaldıkça Müslüman halk Gazze'nin dramıyla bütün gündemini sadece Gazze'ye hasrediyor. Bu sefer Mescid-i Aksa davası öksüz kalıyor. Bizim Mescid-i Aksa gibi bir davamız vardır. Mescid-i Aksa bizim kutsalımızdır. Üç mescidimizden birisidir. Kendisine seyahat için izin verilen üç mescitten birisidir. Üç kutsal mescitten ve mabetten birisidir. Allah Azze ve Celle Resulünü miraca yükseltirken Subhanellezî asra bi abdihi leylen minel mescidil harami ilel mescidil aksallezî barakna havlehu linuriyehu min ayatina ila ahir ayet buyuruyor. Kulunu bir gece Mescid-i Haram'dan Mescid-i Aksa'ya alan Allah Celle Celaluhu ona katından ayetler ve deliller gösterecektir ki o Allah eksiksizdir, noksansızdır, subhandır. Bütün eksiklik ve noksanlıklardan münezzehtir. Allah Azze ve Celle Resulullah'ı miraca yükseltirken onu merkez nokta olarak Mescid-i Aksa'dan gökyüzüne yükseltiyor. Neden Mescid-i Aksa? Orada isteseydi Allah Azze ve Celle Mescid-i Haram'dan yükseltemez miydi? Vallahi yükseltirdi. Mescid-i Aksa'yı Müslümanlar hedef edinsin, gaye edinsin, nihai nokta görsün. Orayı nirengi noktası alsın, onun etrafından bir hareket planı çizsinler diye Allah Celle Celaluhu Resulullah'ı Mescid-i Haram gibi kutsal bir beldeden yine Mescid-i Aksa gibi kutsal bir beldeye getirip oradan göğe yükseltiyor. Yahu Subhanallah, bu kadar önemli bir dava Mescid-i Aksa. Nasıl bu davanın yetim ve öksüz kalmasına vicdanınız el veriyor? Ey liderler! Sizin yüzünüzden halk Gazze'nin dramıyla uğraşmak zorunda kaldı. Bu dramla kahroldu, uyuyamadığı, iştahı kesildiği, sancısı arttığı için perişan bir halde olduğundan dolayı Mescid-i Aksa davasıyla bir hakkın ilgilenemiyorlar. Sizin yüzünüzden. Allah'a nasıl hesap vereceksiniz? Siz hiç mi Allah'tan korkmuyorsunuz? Subhanallah, Subhanallah, Subhanallah. Biz bir yere girerken, bir yerden çıkarken her hal ve durumda Kudüs'te görüşmek üzere, Mescid-i Aksa'da görüşmek üzere diyerek Kudüs'ü, Kudüs davasını, Mescid-i Aksa davasını kendilerine rengi noktası almış kimseleriz. Nasıl ki Hazreti Süleyman döneminde dağılan ve gücünü kaybeden Yahudiler bir birbirleriyle ayrılırken Kudüs'te görüşmek üzere diyordu da nihayetinde entrikalarla, alevere dalaverelerle şu an oraya geldiler. Biz bugün oranın hak işte sahibi olan, orayı hak eden kimseler olarak, gerçek hak sahipleri olarak diyoruz ki Kudüs'te görüşmek üzere.